Arkadaşlar burada şimdi bu 5 ne? Ne parası?
Bu 5 riyal, bu Oman'ın parası.
Ne alabiliyoruz bu parayla?
Bir tane riyalleri neredeyse 3 euro.
Çekiyorum. Şu an birazcık dağınık. Burası böyle bir dolap. Serkan'ın ve benim eşyalarım var. Dün çıkarıp koydum, birazcık dağınık. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi buradan bir şeyler seçip giyeceğim şimdi. Şöyle bir tişört seçtim. Bir de kot şortumu giyeceğim. Genelde yatağımı ilk dersten sonra topluyorum çünkü vaktim olmuyor. Evet, giyindik. Gerçekten çok hızlı davranacağım. Şunu da kapatalım şöyle. Ders yaptığım için sürekli pencereyi kapatmam gerekiyor. Çünkü öğrencilerim bu sefer çok yakınlarda cami olduğu için ezan sesinden duyamıyor. Bu sefer de takip etmem gerekiyor ne zaman okunacağını. Ama kapatıyorum sürekli çünkü unutuyorum bakmayı hangi saat olduğunu. O yüzden vantilatörle idare etmem gerek. Neyse, bugün bad hair day değil. Saçım kötü değil. Arkadan bakayım şöyle. Tamam, hazırız. Kahvaltı. Bana genelde mutfakla ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi gri tezgah olduğu için nasıl siliyorsunuz oluyor. Silerken hiçbir sıkıntı olmuyor çünkü düzenli sildiğiniz zaman inanın yani hiçbir şekilde etkilenmiyor. Sadece düzenli olarak bakmak gerekiyor. Yani ben her gece rutin yaparım. Her gece silerim. Cam sille. O yüzden sürekli sildiğiniz için leke de kalmıyor. Yani özellikle şey üstü, ocak üstü de aynı şekilde sürekli siliyorum. Çok çok fazla geliyor Instagram'dan soru olarak. Belki merak edenleriniz vardır diye buradan da söylemek istedim. Birazcık süt ilave edeceğim. Ben naneli sütlü omlete bayılıyorum ve nane gerçekten çok güzel bir tat veriyor. Birazcık da kaşar rendeleyeceğim. Evden çalışmanın da şöyle bir kötülüğü var. Çünkü sürekli saate bakmak zorundasınız. Geç de kalamıyorsunuz. Yani <clears throat> mecbursunuz çünkü bir saatiniz var, öğrenciniz var ya da toplantınız var. Hani o da birazcık insanı geriyor böyle, oh hani oturayım böyle bir saat, 2 saat, ne yazık ki olmuyor. Kahvaltı yapmayacağım bugün. Çünkü ay elim şey oldu. Çünkü arkadaşlarımla buluşacağım. Derslerim bittikten sonra. Biliyorsunuz okullar kapandı. Tatil oldu, yaz tatili. O yüzden öğretmen arkadaşlarımla buluşma ayarlıyoruz.
Şimdi dersten çıkmışken size öğretmenlikten nasıl ayrıldığımı ve kendi işimi nasıl kurduğumu anlatmak istiyorum. O sırada da Golden Rose'un City Style'ını, maskara volümünü kullanıyorum. Gerçekten böyle hak ettiğimin karşılığını alamadığımı hissediyordum. Yani özel sektörde olduğum için. O yüzden kendi kendime düşündüm ve kendim için en iyisini ne yapabilirim diye düşündüm ve kendi işimi kurmaya karar verdim. Bu arada da hani öyle aman aman bir kendi iş değil yani yaptığım işi devam ettirdim. Öğretmenlik, Almanca öğretmeniyim. Ama bunu tamamen yurt dışına gitmek isteyen, Almanca öğrenmek isteyen insanlara hem yardım etmek amaçlı hem de gerçekten mesleğimi yapma amaçlı. Bunun için tabii ki de önce öğrenci bulmam gerekti. İnanır mısınız? Bütün bu hani şeyler var ya, A101'dir, Migros'tur, Şok'tur. O tarz böyle alışveriş, süpermarket alışveriş yapacağınız yerlerin kapılarına ders verilir, ders verilir. Belli başlı özel okulların civarlarına. Ama ben açıkçası şunu söyleyeyim, küçük yaştaki öğrencilere ders vermiyorum. 18 yaş ve üzeri. Sadece 2 tane küçük öğrencim var. Onlar da lise 3 öğrencisi. Şu anda B1, B2 sınavına hazırlanıyorlar. Ayrıca C1 seviyesinden de sertifika alacaklar. Öğrencilerimin çoğunlukları genellikle ya Almancayı sıfırdan başlayan ya da bilip de üstüne konuşma pratiği yapmak isteyen insanlar. Özellikle yabancı dil öğretmeniyseniz ve gerçekten özel sektörde artık ya bu kadar emek sarf ediyorum ama hiç emeğimi alamıyorum diyorsanız gerçekten bunu yapın. Çok güzel siteler var. Mesela Preply. Buraya yazacağım, görürsünüz. Orada ders saatlik ücretinizi yazabilirsiniz. Hatta euro ve dolar bazında yazabilirsiniz. Sigortamı kendim ödüyorum. Tek fark bu. İnanır mısınız? Bir kere eyvah sigortamı ay sonu nasıl ödeyeceğim demedim. Çünkü bayağı bir kazanıyorsunuz. Ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir deyim vardır ya. İşte tam olarak o. Ne kadar çalışırsınız o kadar çok da öğrenciniz olur ve paranız artar ve eşimle birlikte gerçekten hani hem daha çok vakit ayırdığımı hissedebiliyorum. Sınav kontrol etme derdi yok, bir şey yok. Sadece az önce de size dediğim gibi öğrencilerimle ders yapmadan önce onlara maille yapacağımız konuları önceden atıyorum. Çıktılarını alsınlar diye. Ya da link yolluyorum. Bunu dersten önce izleyin. Bununla ilgili konuşacağız. Hem sınıfta zamanınız kalıyor hem öğrenci o konuyla ilgili daha önceden bir şeyler bildiği için konuya hakim oluyor. Ya da onlara bir vocabulary gibi bir şey atabilirsiniz. Kelime şeyi. Derste bu ne, bu ne, bu ne, bu ne yapıp vakit kaybetmektense onlar önceden bunu bildiği için daha kolay bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ben şimdi biliyorsunuz Birazcık böyle makyaj yaparken zaten bir şeyler vardı. Pastelin bu Day Long neymiş adı silindi. Day Long Life Proof Kiss Proof yazıyor. Bunu sürdüm. Gerçekten inanılmaz güzel. Ondan sonracığıma birazcık üstünden Lancome'un şöyle bir ruju vardı bende yıllardır, artık kullanmaya kıyamıyorum bitmesin diye. Yani onu söylemek istiyorum. Hayatınızda neyin olmasını istiyorsanız çabalayın, çabalayın, çabalayın. Wild'ın Photo Focus Foundation Fond de Teint diye Fransızcasını yazmışlar. <laughs> Diyeyim size de. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı hızlı. Bu arada arkadaşımla buluşacağım, 20 dakikaya geliyor. O yüzden hızlı hızlı bir cilt tonumu sabitleyeyim. Sakın ek gelir kazanıp daha çok paralar elde etmek istiyorsanız size belli başlı siteler yazacağım. Preply bunlardan bir tanesi. Yani gerçekten aşırı güzel. Yani araştırın arkadaşlar, ben de araştırarak buldum. Yani o kadar kolay ki araştırmak. Yani bakın nerelerde ne yapabilirim. Ne bileyim İngilizce öğretmenleri var. Mesela ne bileyim Open English, Cambly Kids. Yani daha çok İngilizce öğretmenleri olduğunuz için size söylüyorum. Bu tarz yerlere bakın, araştırın. Belli başlı şeyler var mı? Dövizle para kazanabilirsiniz. Başka bilmiyorum ben İngilizce. Çünkü Almancacı olduğum için Open English, Cambly Kids, Go Student ama o galiba TL veriyor, bilmiyorum. Öyle olması lazım. Araştırıp bunları bulun ve sizin için eminim çok çok daha iyi olacaktır. Saçım da kıvırcık. Şimdi bir tulum giyeceğim. Hava aslında güzel ama tulum giymek istiyorum. Havayı da şöyle göstereyim size. Bakın. Hazırlandım. Altıma da böyle tatlı bir I Love Shoes'tan almış olduğum bir topuklu terliği giydim. Görüntüm bu şekilde. Sırtımda da çanta. Şimdi arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Kızlarla buluştuk. Bakalım kimler varmış. İmen Toş, Deniz Toş ve Gizoş. Sizce öğretmenimiz?
Salut.
Bir şeyler daha söylemek ister misin?
No, je veux pas.
Ne dediğini bilmiyorum ama güzel bir şey söyledi herhalde.
Hayır.
Deniz, İngilizceden bir şeyler alalım.
Hello, have a good day.
Have a good day. Sanırım herkes biliyor. Vallahi Arapça mı deseniz, İngilizce mi
Hangi dilde olsun yani?
Ne ararsan var.
deseniz, Türkçe mi deseniz, Fransızca mı
Fransızca.
Fransızca.
deseniz. En çok söylemek istediğin bir kelimeyi, istediğin dilde.
Hello everybody.
I hope you like the videos of my friend. Please keep watching and follow her.
And thumbs up.
Yes, thumbs up and subscribe please.
<laughs> Arapça bir şey söylemek ister misin?
سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ Bisous.
Ne demek o?
Merhaba, nasılsınız?
Bisous.
Bisous.
Aynı mı Fransızcayla?
Ama bakın
Diyoruz bazen, evet.
Ha.
Türkçesi de çok çok iyi. Yıllardır zaten burada yaşıyor kendisi.
Evet.
Bayağı güzel aksanı var.
Teşekkür ederim.
Bu arkadaşlarımız Türk. Hepimiz Türküz.
<laughs>
Arkadaşlar burada şimdi bu 5 ne? Ne parası?
Bu 5 riyal, bu Oman'ın parası.
Ne alabiliyoruz bu parayla?
Bir tane riyalleri neredeyse 3 euro ediyor.
Oo, 15 euro.
Yani bu 15 euro ediyor. Paraları çok değerli Oman'ın.
Biri çarpabilir mi? 15 çarpı 26 telefondan kaç TL ediyor?
Yok. Bende o matematik yok.
Evet, bende de o yok.
Hemen hemen şuradan bakalım şimdi. 15 çarpı 26'dır euro.
375.
Oo, arkadaşlar herkese bizden çay, kahve ne istiyorsanız.
Ha, 26 değil 25 ile yaptım.
<laughs> Zaten 3-4 kişi var.
Yani bununla yemek alabiliyorsunuz orada. Çünkü yemekler ortalama demeyeyim de güzel böyle restorana gitseniz bile 6 riyal güzel bir yemek yiyebiliyorsunuz. Hani barbecue,
Wow.
Yok artık.
barbecue chicken,
Oo.
<laughs> Biz burada bir tane gevrek alamıyoruz 5 liraya.
barbecue meat. Bir de porsiyonları o kadar çok büyük ki. Evet. Evet, o paraları gerçekten çok değerli.
Bakabilir miyim paraya tekrardan?
Yani Paris'te, yani Fransa'ya gidebilirsiniz.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel duruyor.
Ve 3 kat daha ucuz olur Oman'a gitmekten.
Fransa'ya gitmek.
Fransa'ya gitmek 3 kat daha ucuz olur Oman'a gitmekten. Çünkü Oman'ın parası bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi çok değerliymiş.
Perfect.
Başka var mı Oman parası?
Bende var ama evde kaldı.
Riyal miydi?
Riyal, evet, evde kaldı. Başka sefer ya da fotoğrafını sana gönderirim, koyarsın.
Şuraya GIF olarak diğer para birimlerini ekliyorum. <laughs> Bakarsınız. Bakın tam bir anaç. Oğluşuna kahve içmeye geldi, tam salmış.
Evet.
Ürün yerleştirme değildir.
Evet, kesinlikle reklam değil ama çok güzel.
Kesinlikle reklam değil. Bu da güzel bahçemizin güzel manzarası. Bakın böyle. Buralar gerçekten huzur. Arkadaşımın güzel Instagram sayfasını da ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel şeyler paylaşıyor.
Yes, yes please. <laughs>
Oradan bakabilirsiniz. Aşağıda ekleyeceğim.
Bye.
Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Online çalışan bir öğretmenin hem sıradan hem de arkadaşları buluşmalı bir videosunu izlemiş oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.